Herkese merhaba, ben Ayşe, hoş geldiniz. Bu videoda sizlere kutu kutu kitap nokta com'un yetişkinler için sunduğu bir hizmetten bahsetmek istiyorum. Daha önce ben sıfır on sekiz ay çocuklara yönelik bir kutusunu sipariş etmiştim. Kızım için sanırım iki yıl önceydi. Burada da bazı kitaplar seçiliyor o aya özgü editörler ya da psikologlar tarafından. Bunlar çocuklara yönelikti. Hatta beş yaş grubuna yönelik hazırlayabiliyorlar. Ama şu anda yetişkinler için de ayrıca bir kutu seçkileri var. Bunlardan bahsetmek istiyorum. Haziran ayının seçkileri elimde şu anda. Şöyle üç tane kitap oluyor. Şöyle ambalajlarını çıkaralım. Kitaplar böyle. Bir de kartpostal göndermişler. Kemeraltı. <laughs> Ve iki tane de ayracımız var. Mıknatıslı ayraçlardan. Kitapları göstereyim şimdi size. Haziran ayında neler varmış. Karanlığı Yiyenler, Richard Lloyd Parry'nin e, heyecan dolu gerçek bir hayat hikayesi, hem bir kurbanın hem de bir katilin biyografisi. Dünyanın en şaşırtıcı ve esrarengiz toplumlarından biri olan Japonya'nın dünyanın geri kalanının daha önce hiç görmediği karanlık köşelerine derinlemesine bir bakış atmaya hazırlanın demiş. Ee, bu e, Tokyo sokaklarında yok olan genç bir kadının gerçek hikayesiymiş. Aynı zamanda da iki bin on ikinin en iyi on kitabı arasından biri seçilmiş Publishers Weekly dergisi tarafından. New York Times tarafından da iki bin on ikinin en dikkat çekici yüz kitabı listesindeymiş. Bayağı iddialı bir kitap. Ben de çok merak ettim çünkü e, Japon kültürünü, Japonya'yı merak ediyorum bu aralar çünkü bir de Haziran ayı kitabımızda bizim Murakami'nin Zemberek Kuşu'nun Güncesi vardı. Japonya ile Türklerin aslında çok benzer toplumsal davranışları var bence. Sosyolojik olarak benzer bir yapıdayız. Öyle düşünüyorum. Yani bazı yönler olarak e, ortak yanlarımız var. E, o yüzden Japon kültürüyle alakalı olan bu kitabı merak ettim gerçekten. Yılın en iyi kitaplarından birisi e, gibi arkasındaki yazılanlar da çok ilgimi çekti. Yine bir New York Times en iyi satanlar e, listesinden Suçlu hem de çok suçlu. Liane Moriarty Hep Kitap tarafından basılan romanları çok satanlar listesinden hiç inmeyen yazardan sırlara, dostluğa, kıskançlığa, evliliklere dair gerilim dozu yüksek bir roman. Bu arada iki bin on altı Goodreads Okur Ödülü almış. Gerçekten ödüllü e, ve böyle okurlar arasında çok sevilen kitaplara yer vermişler. O yüzden epey ilgimi çekti. Biraz Hacim olarak kalın görünse de, e, sanırım sürükleyici ve bir çırpıda bitebilecek kitaplardan. E, bir diğeri de böyle ciltli bir şekilde basılmış olan Mimesis kitaptan Tüyler ürpertici, sürükleyici ve farklı bir hikaye. Bu yılın en iyi korku gerilim romanlarından biri olacağına eminim demiş George, George Martin. George Martin demiş bir de. Lanetli bir kadın ve içinde yaşayanlarla birlikte hapishaneye dönüştürdüğü tutsak bir kasaba. Büyü gerçekten orijinal bir hikaye. Stephen King demiş. Bayağı da hani böyle iyi yazarlardan iyi referanslar almış. Lanetli bir kasaba. Black Spring'in laneti ve Black Spring'i yutmaya hazır. Hmm, gerçekten enteresan bu da şöyle. Aslında şu olmadan <laughs> daha güzel sanırım. Ciltli böyle kalın kapak. Ee, bu arada fiyatlarını söyleyeyim. Şurada not almıştım. Hmm, abonelik fiyatlarını. Evet, abonelik ücreti aylık elli dört doksan. Bu üç kitap, e, elli dört doksana geliyor size. Tabii ki ay, altı aylık ve yıllık da, e, abonelik, e, yapabilirsiniz. Bu da şöyle güzel oluyor. E, hani sizin belirlediğiniz kitaplar dışında sürpriz, e, böyle merakla beklediğiniz bir kutu geliyor evinize. Ve o ay ya da atıyorum ilk ne zaman müsait olursanız o kitapları listelerinize eklemiş oluyorsunuz. Ben bu açıdan da, e, merakla bekliyorum çünkü, e, benim listem var, mevcut listelerim var. E, başka listeler de edinmeye çalışıyorum. E, böyle farklı kitaplar da gördükçe çok memnun oluyorum açıkçası. E, kutu kutu kitapta da şöyle bu ayın listesi, Haziran ayının listesi şu şekilde üç tane kitabımız var. E, siz de merak ederseniz aşağıya linkini ekleyeceğim. Oradan, e, aboneliklere ve, e, aylık nasıl oluyor seçimler vesaire onlara bakabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.